Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Dealer's Life oynuyoruz arkadaşlar. Hiç lafı uzatmadan arkadaşlar yeni oyuna tıklayalım arkadaşlar. Bu oyunu arkadaşlar Google Play'da ve App Store'da bulabilirsiniz arkadaşlar. Hemen karakterini oluştur diyor arkadaşlar. Adımız Gzear koyalım arkadaşlar. Kanalımızın ismi. Evet arkadaşlar, ismimizi de koyduk. Şimdi burada seviyeni belirle diyor arkadaşlar. Her yeteneğe en çok 3 puan verilebilirmiş arkadaşlar. Biz bilgiye 2 tık verelim arkadaşlar. Karizma olmasın. Sezgi olsun. Şans 2 tık yapalım. Evet. Başlayı tıklayalım arkadaşlar. Her şey tamam. Şimdi arkadaşlar birinci gündeyiz. Diyor ki rehber tüyosu, sabah oldu, çalışma günün başlıyor. Oyunun bu aşamasında yeni bir dükkana taşımak, çalışanları işe almak veya işten kovmak, yeteneklerini arttırmak veya eşyalar üzerinde değişiklik yapmak gibi eylemlerde bulunabilirsin. Kapata tıklayalım arkadaşlar. Biz hiç buralara bakmadan birinci günümüze başlayalım. Hiç para harcamayalım. İlk müşterimiz geliyor arkadaşlar. Diyor ki günaydın, benim adım bilmem ne. Şuradaki parçayı almaya geldim. Satacak birini arıyorsan ben buradayım diyor. Bakalım arkadaşlar. 2020 yılında üretilmiş koleksiyon gitarı sıra dışıymış. Durum kötüymüş. Bunu şimdi tamirci lazım arkadaşlar. Bunu ilgilenmiyorum diyelim. Rehber tüyosu diyor. Bunu kapatalım. Vay be, demek biri bu barakayı satın aldı. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben yanındaki ikinci el dükkanının sahibiyim. Daha açık konuşursak şehirdeki en iyi ikinci el dükkanıyım. Evet, benim tam yanımda olduğumu bilmeden buraya ikinci el dükkanı mı açtın gerçekten? Ha, şimdiden kendine patma. Şu an burada göründüğü tek şey, geçelim arkadaşlar bunları. Şimdi günaydın, benim ismim Katniss. Bir şey satmaya geldim, ilgini çekeceğini eminim diyor. Bakalım. 2012 yılında üretilmiş gümüş zırhmış arkadaşlar. Sıra dışıymış. Arkadaşlar bunu satın alalım biz. Bakalım. Şimdi 680 üstü çok pahalı. Biz bunu 300 diyelim. 300'e var mısın? 470. Hayır, 300. 300 değil de 350 diyelim biz buna. 350. Ya bil artık ya. Belli ki anlaşamayacağız. Burada bir dakika daha kalamam. Ya yürü git ya. Devama tıklayalım arkadaşlar. Biz hemen ikinci güne girelim. Hiç buradaki ilanlara bakmayalım. Çünkü para harcamak istemiyorum. Arkadaşlar hatalarım olursa yorumlarda belirtirseniz kendimi düzeltirim. Günaydın, benim adım bilmem ne. Eşsiz bir parça bana miras kaldı. Bunu kaçırmak istemezsin. Bakalım. 1894 yılında üretilmiş desenli eski tokmak. Durumu kötüymüş arkadaşlar. 5500 istiyormuş. Biz bakalım diyelim, bunun fiyatını ben 5000'den açmıyorum.
Buna 3000 diyelim biz. Ne kadar ucuz alırsak o kadar iyi. Aa arkadaşlar demek ki bu kötüymüş ki bize 5000 dedi. Devam diyelim. Neyse 3000 aldık arkadaşlar. Devam diyelim. Arkadaşlar kiralık dükkanlar varmış. Reklamcı iş arıyor. Sahteci iş arıyor. Sahteci. Bu sahteciyi bir işe almak istiyorum. Versiyondaymış. Tamam neyse bu üçüncü güne geçiyormuşuz arkadaşlar. Evet buyurun. Merhaba, benim adım Edward. Şu değerli parçayı istiyorum. Onu bana satmalısın diyor. Bakalım. Çok kötüymüş. Bunu satalım biz direkt. Ve başlayalım mı? Tamam bakalım. 60 değil. 100. 100. Hayır 190. Tamam anlaştık. Hadi yürü git. Tamam. İkinci müşterimiz. Selam, benim adım Pauline da Vinci falan. Ve gezinirken şu taraftaki ürünü gördüm. Onu epeydir arıyorum. Bakalım. 2018 yılında üretilmiş sandık. Durumu iyiymiş, sıradanmış. Tamam bakalım. 610 değil. Hayır. Buna ben 700 istiyorum. 700'e var mısın? 640. Hayır, 650. 650. Tekliften pek memnun değilim ama yine de kabul ediyorum. Tamam hadi yürü git. Bana ne verelim abim? Selam, adım Alexan. Şu değerli parçayı gördüm. Ne kadar istediğimi bilemezsin. Tamam bakalım. 1894 yılında üretilmiş desenli eski tokmak. Biz buna 3000 TL ödemişiz. Tahmini 5500'müş arkadaşlar. Tamam. Bakalım. 5500 değil şu an. Ben 7000 istiyorum. 7000. Var mısın 7000? Tamam anlaştık. Ya keşke 10.000 deseydim arkadaşlar. Neyse toplam hasılat 7740. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Buradaki ilanla günlük haberler diyor. Kiralık dükkan varmış. Tezgahtar iş arıyormuş. Kiralık dükkanlar varmış. Arkadaşlar bunu seri haline getirmemi istiyorsanız sizden 10 like istiyorum. Ayrıca arkadaşlar buradaki biz seri haline getirirsek arkadaşlar bunu ileride dükkanımızı büyütür, başka dükkanlarda geçeriz. Biz hiç lafı uzatmadan 4. günümüze geçelim. İlk müşterimiz geliyor. Evet. Selam, ben Buruk ve eşsiz bir parça kazandım. İlgini çekeceğine eminim diyor. Bakalım. Sıra dışıymış, kötüymüş. Yok ben bunu alasım. Bakalım. Tamam alalım. 230 değil. 230 çok. Ben sana 150 diyeyim. Ne kadar ucuz alırsak o kadar iyi. 215 hayır, 215 değil.
Ben sana 190 kabul edersen pek memnun değilim ama yine de kabul ediyorum. Tamam. Ne kadar ucuz aldık o kadar iyi. Merhaba, benim adım Emment Lucas. Şu değerli parçayı koleksiyonumda görmek isterim. Bana satar mısın? Bakalım. Sıra dışıymış, kötüymüş. Ben buna en az bir 860. O zaman değerli bir şey. Ben 1500 istiyorum. Sen beni aptal mı <laughs> zannediyorsun? Bak benim aklımda 930 vardı. Tamam, sana 1000 değil de 990 yapalım. Tamam, 960 yapalım. Anlaştık. Hadi yürü git. Toplam hasılat 8700. Şimdi arkadaşlar bir tamirci işe alalım arkadaşlar biz. Tamirci lazım bize. Ve arkadaşlar 5. gündeyiz arkadaşlar. İlk müşterimiz geliyor. Selam dostum, adım Adam. Ya tam da şu değerli parçayı istiyordum. Onu epeydir arıyorum. Tamam, bakalım. 2011 yılında üretilmiş koleksiyon saatiymiş. Arkadaşlar ben bunları hiç hatırlamıyorum satın aldım ama neyse. Nadirlik sıra dışıymış 660. Tamam. Tamam, bakalım. 770 değil 1000. 1000. 840. Tamam, sana 840 değil de 900. 800 teklifim daha adil. Sana bak 950 yaparım, bak görürsün ha. Sana 890 yapalım. Belli ki anlaşamayacağız. Buradaki bir dakika daha kalamam ya. O zaman yürü git. Ablam sana nasıl bir şey verelim? Merhaba, nasılsın? Bilmem ne. Elimde böyle küçük bir hazine var. Seveceğine eminim. Bakalım. 2015 yılında üretilmiş Leemo şapkasıymış. Arkadaşlar bunun nadirmiş bu. Çok kötüymüş ama durumu. Tamam, biz bunu tamir ettiririz. Bakalım. Ben bunu 150 diyorum. Bakalım 330. Ben sana 300'e alırım bunu. 300'e alırım arkadaşlar. Emin olamadım. Teklifini kabul ediyorum. Tamam. Arkadaşlar şimdi biz bunu tamire veririz ama nasıl tamire vereceğiz bilmiyorum. Tamir nereden yapılıyor? Tamir. Tamir nereden yapılıyor arkadaşlar? Şurası ne? Kapatalım şuraya. Ha tamam, buradan tamir edilebiliyormuş. Ben şimdi durumları kötüymüş bunların. Tamam, ben ilk önce şu şapka değeri tahmini 550'ymiş. Ben kaç aldım ki? 300 almışım. Tamam. Bunun da tahmini değeri 660'mış. Şimdi ben bunu tamir edeyim. İşe başla. 4 gün sonra tamir edilecekmiş. Şimdi bunu da tamir etmek isterdim de neyse. Biz kapatalım burayı. Bunları da geçelim. Ben bunları bilmiyorum. Tamam. Neyse biz 6. günümüze başlayalım arkadaşlar.
İlk müşterimiz geliyor arkadaşlar. Selam, ben Peter Oscar. Bir şey elime geçti. Bak bakalım beğenecek misin? Bakalım. 2009 yılında üretilmiş elektro gitarmış. Tam biz bunu alalım. Bakalım. 235. Tahmini 425'miş. Hayır. Ben senden 150'yi alırım. 150. 220 ne dersin? Beni aptal yerine koyma. Şimdi ben 150 tekrar dersem bu gider. Ben 200 diyelim şuna. 200. 215 desem kabul eder misin? 205 lira. 205. Emin olamadım. Teklifini kabul ediyorum. Tabii. Neyse yakışıklı abim, sana ne verelim? Selam dostum, benim ismim Steve. Ve yanımda şöyle bir küçük bir hazine getirdim. Belki sen istersin diye düşündüm. Bakalım. 1971 yılında üretilmiş savaş topuymuş bu. Sıra dışıymış. Yok, ben bunu bakalım gene. 880. Tahmini zaten yüksekmiş. O yüzden ben sana 500 veririm buna. 500. Ne hadi ama ya. 830 desem kabul eder misin? Hayır. Ben senden bunu 650'ye alırım. 780 düşünüyordum. Tamam, 700 diyelim biz buna, 750 diyelim. Adam gitmesin, güzel bir parça. Teklifini kabul ediyorum. Kabul etmesen zaten ne yapacaksın? Hasılat 7700, 8700. Arkadaşlar ben bir reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an 7. gündeyiz arkadaşlar. Hiç lafı uzatmadan 7. güne girelim arkadaşlar. Öteki tamir edilecek eşyalar şu an 3 günü falan filan kaldı galiba. Selam dostum, benim adım Frank. Şöyle bir şey buldum, süper değil mi? Bakalım. Durumu kötüymüş, sıradanmış. Buna hiç ilgilenmiyorum, hiç bakmayacağım. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki bölümden gelmesi için sizden 10 like istiyorum. 10 like atacağınıza eminim. Güle güle, hoşça kalın.